İkizlere baktığımızda e, dönüşüm etkileri kuvvetli ve onların özellikle parasal konular, e, bankacılık işleri, kredilerle ilgili başvurular, e, başkalarından bekledikleri paralar, alacakları, verecekleri, hani o borç alacak ilişkilerinde on on bir Şubat civarına dikkat etmeleri lazım. Vergilerle ilgili özellikle yükselen burcu ikizler olanların vergilerle ilgili hani bir takım işleri varsa orada bir dengeli gitmeleri gerekiyor. Mutlaka o sekiz ile on iki Şubat arasında ikizlerin o arayı iyi yönetmeleri gerekiyor. Sağlıklarına dikkat etsinler, daha emniyetli hareket etmeye çalışsınlar. Merkür Retrosu ikizleri etkiler. Çünkü Merkür e, ikizleri yöneten burçlardan bir tane, şey gezegenlerden bir tanesi. Dolayısıyla retro sırasında eğer doğum anlarında, doğdukları anda bu gezegen Merkür retroda değilse bu retrodan biraz fazla etkilenme potansiyelleri var. Dikkatlerini iyi toplasınlar, düşünmeden konuşmasınlar. İletişimle ilgili hani çok fazla potlar kırılabilir özellikle ikizler için. Onlar da yirmi bir e, Şubat'tan sonra çok rahatlayacaklar. E, çok daha etkin bir enerji başlayacak. on dört Şubat'tan itibaren Venüs'ün burç değiştirmesiyle e, hem ilişkiler anlamında hem kariyer anlamında çok daha rahatladıkları bir sürece geçiyorlar. Demek ki on, özellikle dokuz on Şubat'la genel olarak on dört on beş Şubat arasını iyi yönetmeleri koşuluyla e, ondan sonrasında Şubat'ın ikinci yarısıyla ikizler de çok rahatlayacaklar. Hem işte hem aşk alanlarında e, çok daha hızlı ilerleyecekler ve e, hani bekledikleri tutan tut, e, duran bir takım noktalarda hızlı hareket edecek diyebiliriz.